Arkadaşlar bugün Mustafa ile beraberiz. Mustafa hangi üniversitede okuyordun?
Muhammed.
Bak yine devam ediyorum. Arkadaşlar bugün <laughs> Muhammed'le beraberiz. Muhammed'le hem bir ev turu çekeceğiz hem de okuduğu bölümle ilgili birkaç soru soracağız. Birinci sınıfta kendisi. Muhammed nasılsın?
İyidir, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Hamdolsun biz de iyiyiz. Hangi üniversitede okuyorsun?
Lomonosov'da, Lomonosov'da mezun olmayı düşünüyorum eczacılıkta. Orada mezun olup ya kariyer yapıp şirketlerden devam etmeyi ya da Moskova'da ya da başka bir şehirde eczane, burada apteka dediğimiz açmayı düşünüyorum.
Hı hı. Hazırlık fakültesini nerede aldın? Nasıl? Onu anlatabilir misin?
Hazırlık Fakültesi Lomonosov'da aldım. Lomonosov biraz daha zor, disiplinli, sert bir okul. Yani orada okula bağlı olmanız gerekiyor. Hocalar ılımlı, insanlar böyle güzel, nazik insanlar. Derslere olabildiğince zamanında gidip geldiğinizde pek fazla sorun yaşamayacağınız ama disiplinde korumanız gerektiği bir okul.
Bütün derslere katılmaları gerekiyor yani.
Dersleri tamamen hiçbir şekilde kaçırmamaları gerekiyor. Yani kaçırdıklarında hem dersten uzaklaşıyorlar, hem dilde zorlanmaya başlıyorlar, hem de bir yandan okulda da problem olabiliyor yani.
Bölümle ilgili dersler başlıyor. Matematik, kimya, fizik gibi benzeri.
Bizde şey vardı, kimya, fizik, biyoloji vardı. Ee, yani bayağı bir zorlandık başta. İşte yavaş yavaş zamanla alışmaya başlıyorsun. Bizimki özellikle eczacılık olduğu için ağırlıklı kimya üzerine oluyor. Mesela tıp falan okuyanlar muhtemelen kimya ve biyoloji üzerine olacak.
Aynen, hazırlıktaki Rusça sana yetti mi?
Hazırlıktaki Rusça şöyle. Eğer ki dışarıda konuşmazsanız hazırlıktaki Rusça pek bir işe yaramaz. Çünkü mesela o dersler tamam gramer olarak hazırlıktaki Rusça dışarıda ne kadar konuşmaya çalıştığına bağlı. Taksiye bindiğinde, bir kafede bir yerde oturduğunda, dışarıda gördüğün insanlarla sohbet edebilme durumuna bağlı. Yani ne kadar insanla çok fazla konuşursan, onlarla iletişime geçersen Rusçan o kadar ilerliyor. Sadece dersle bitmeyen bir olay. O yüzden olabildiğince dışarıda insanlarla iletişime geçmek gerekiyor. O sayede hazırlıktaki Rusça da insana daha iyi şekilde etki edebiliyor yani.
Peki Rusya'yı neden seçtin? Niye Rusya?
Rusya bilmiyorum. Ben e, Türkiye'deki Y K S sınavından sıkılmaya başladım. İki kez girdim ben. İkinci kezden sonra istediğim bölüme yaklaşmış da olsam tam istediğim puanı alamadım. Ondan sonra biraz bir yurt dışını araştırdım. Çevremdeki insanlara sordum. Onlar özellikle işte Rusya'yı bayağı bir insan bana tavsiye ettikten sonra araştırmaya başladım. Şirketleri araştırdım. Oradaki yaşam tarzını araştırdım. Özellikle zaten Sky Education o ara belki paylaştıkları çoğu videonun yüzde doksan beşini izledim. Ağırlıklı zaten onların videoları var özellikle eğitim anlamında. Bayağı bir izledim. Ee, Rusya'da yaşam nasıl, öğrenciler nasıl yaşayabiliyor, üniversiteler ne kadar iyi.
Peki şöyle, okuduğun bölümde staj ve iş imkanları hakkında bilgi sahip misin? Hani bir staj yapacak mısınız ya da iş imkanları hakkında bize biraz bilgi verebilir misin?
Bu anlamda özellikle Lomonosov'da hani e, araştırmalarıma göre dünya çapında ilk yetmiş sekseninci sıralarda olduğu için ve Rusya'nın da en iyi üniversitesi olduğu için Rusya'da özellikle mezun olduktan sonra direkt zaten şirketler e, seni almak için bir şekilde sana başvuru yapıyorlar ya da senin taleplerini daha önde görüyorlar diğer herhangi bir üniversiteden mezun olan insanlara göre. Avrupa ile de çalışma konusunda bu üniversite dünya çapında ilk yetmişte olduğu için özellikle daha prestij anlamda yüksek bir okul.
Buraya başvurduktan sonra işte okulları biraz ben araştırmıştım, biraz bakmıştım ama tabii yeterince bilgiye sahip değildim. Aradıktan sonra Sky Education işte oradaki okullar, benim istediğim bölüm, e, ileride yapmayı düşündüklerim. Onlar hakkında ben ilk önce kendi istediklerimi anlattım. Ondan sonra onlar bana okulları anlattı, şehirleri anlattı. Aralarında özellikle Moskova'yı ben zaten araştırmalarımda daha çok beğeniyordum. Özellikle Moskova'yı istediğimi de biraz daha. Ve benim bölümüm içinde özellikle eczacılık alanında Lomonosov'dan daha üstü yok denildi. Tabii her alanda değişiyor bu durum. Özellikle Lomonosov hem Rusya'nın genel anlamda en iyi üniversitesi ve eczacılık anlamında da bayağı bir iyi olduğu için, en iyisi olduğu için biraz daha o yönde bana karar vermeme yardımcı oldular. Ondan sonra işte ben çok böyle düşünceliydim, hani nasıl yapabileceğim, işlemlerim nasıl ilerleyecek, hani çünkü bilmiyorsun ya herhangi bir şey, nasıl ilerleyecek bu durum. Ben böyle çok heyecan yapıyordum, muhtemelen zor olur diyordum ama Sky Education'a iletişime geçtikten sonra onlar adım adım her şeyi hallettiler. Sadece ben başta pasaportum, işte genel vermem gereken bilgileri verdim. Ondan sonra gerisini onlar halletti zaten. Ben pek bir şeyle uğraşmadım. Yapmam gereken de bir şey olmadı.
Hı hı.
Oraya geldikten sonra da beni karşıladılar. Ondan sonra işte konaklama işlemlerim, okul kayıt işlemlerim, nerede derslere başlayacağım, her anlamda bana zaten yardımcı oldular. Yani bana kalan pek fazla bir şey kalmadı onlarla tanıştık.
Rusya'ya geldiğinde Türkiye'den farklı ya da Mardin'den farklı ne gördün? Hani Mardin'de olan burada olmayan, burada olan orada olmayan.
Kültür farkları, insan biraz, insanlar burada biraz daha aslında dışarıdan ciddi gözüküyorlar ama böyle biraz bir sohbet muhabbet ettiğinde böyle çok cana yakın, insanı dinlemeyi seviyorlar, insanla konuşmayı seviyorlar. Ne bileyim bayağı bir samimi geldiler, sıcakkanlı geldiler. Oradayken mesela çok fazla onlar hakkında şey denirdi. İşte soğukkanlılar, biraz daha uzak davranırlar falan. Düşündüğüm gibi değildi. Yani anlatılan gibi değildi. Onun dışında kültürel olarak farklar, burası biraz daha rahat bir yaşam var. Ne bileyim kimse kimsenin nasıl yaşadığına, ne yaptığına, nasıl giyindiğine, nasıl ettiğine hiçbir şeyine karışmıyor. O anlamda daha rahat.
Sosyal hayat, arkadaşlıklar bunlar kolay mı burada? Bu tarz iletişime geçmek.
Burada sosyal hayat kolay ya. Ne bileyim üniversitede olsun, dışarıda olsun. Herhangi bir insanla iletişime geçmeye çalıştığınızda insanlar sizi terslemiyor. Eğer mesela arkadaşlık kurmak istiyorsanız, onlarla muhabbet etmek istiyorsanız hani hiçbir şekilde çabuk çabuk insanlar sizi geri çevirmez ve sizinle konuşmaya çalışırlar, arkadaş olmaya çalışırlar. Ne bileyim dışarıda ben gittiğim kafede olsun, ne bileyim bir yerde bir taksiye binmem olsun, bir yerde yemek yemem olsun. Orada insanlarla çok konuşuyorum mesela, çalışanlar olsun, bir anda yanında oturan bir kişiyle konuşabiliyorum. Hani o anlamda çok rahat bir ülke. Yani istediğiniz gibi insanlarla iletişime geçebiliyorsunuz. İnsanlar da bunu yadır, yadırgamıyor, böyle tuhaflarına gitmiyor yani.
Aynen buraya ilk geldikten sonra bir buçuk sene oldu herhalde.
Hı hı.
Burada seni en çok yoran şey neydi? Yoran, zorlu olan şey.
En çok yoran şey neydi? Güzel bir soru.
Dilde başta bir zorlandım bir. Hani acaba yapamayacak mıyım dedim. Çünkü hani hiç konuşmadığım bir dil, ne bileyim dışarıda insanlarla konuşması, o özgüvene sahip olmak biraz daha zor başta. Ondan sonra yavaş yavaş zamanla birkaç kez insanlarla konuşmayı deneye deneye onu da atlattım. O anlamda şu an daha bir rahatım ya. Ne bileyim, ulaşım anlamında zaten rahat bir şehir burası. Hani metro hatları olsun, otobüsler olsun, hani bir- birçok anlamda rahat. Taksi çağırma olsun, her anlamda rahat. Ama böyle dil özellikle zor. Onu da atlatıyorsun yavaş yavaş.
Sen Rusya'yı seçtin, M G U'yu seçtin.
Hı hı.
Türkiye'de de Y K S'ye hazırlandın. Türkiye ile kıyasla aradaki artı ve eksilerini bize söyleme şansın var mı?
Türkiye ile kıyaslamaları şöyle diyebilirim. Buradaki üniversiteler dünya çapında dört yüzde olan üniversiteler. Özellikle Lomonosov üzerinde dünyanın zaten ilk yetmiş üniversitesi arasında ve hani e, akademik olarak yaşantısı biraz daha bana çekici geldi. Buradaki e, öğrencilik hayatı daha böyle bir hoş geldi bana. Eğer bir gece hayatı zaten <laughs> her türlü.
Gece hayatı. <laughs> Gece hayatı güzel. Eğleniyorsan mutluyum.
Yani tarihi anlamda derseniz tarih var. Ne bileyim yeni anlamda Moskova City'miz var. Onun dışında gece hayatı derseniz gece hayatımız var. Yemekler derseniz çeşit çeşit işte. Biraz daha Türk yemeklerine benzer yemek istiyorsanız Türk lokantaları da var. Hani öğrencilik hayatı olarak her anlamda daha güzel olabilecek seçeneklerimiz çok fazla.
Süper. Hem sen de bir ev turuna geçelim.
Bu tarafta ba- balkonumuz var küçük.
Bakabilir miyiz?
Aha. Şöyle küçük böyle pencereyi açabilirsin.
Bak şöyle göstereyim. Burası balkon.
Aha.
Burada şey mi?
Aha.
Çamaşırlarını mı kurutuyorsun?
Heh. Telim var. İstediğim yere koyabiliyorum. Fark etmiyor. Oraya da koyabiliyorum.
Aynen. Burası senin mu- mutfağın.
Burada mutfağım. Burada yemeklerimi yapıyorum.
Yapmayı en sevdiğin yemek ne peki?
Vallahi pilavet yapmayı severim. Bir de saç tava yapmayı severim. Ya özellikle vallahi yaparım.
Saç tava yapar mısın bize? Bir ara bize saç tava yap ya.
Ha, vallahi yaparım. Özellikle çünkü çok seviyorum yapmayı. Buraya gelen birçok insana da yapıyorum ya.
Ben saç tava istiyorum ya.
<laughs>
Öyle bir anlattın canım çekti.
Bir de acılı olacak.
Oo, acı getirdin mi pul biber?
<laughs> Acı olmazsa olmaz. Tabii olmaz mı?
Oy, bir, bir bakalım mı dolaplarına?
Urfa pul biberi. Bakalım.
Senin dolap dolu.
Buyurun.
Oo, isot mu bu?
Aha.
Dolabı da dolu. Bence gayet düzenli bir dolap.
Burada şey falan var.
Kuru dut.
Kuru dut getirdim evet.
Seviyor musun?
Kuru dut özellikle böyle şey hasta olduğumda falan.
Çok hasta oldun mu burada? Çok grip oldun mu Rusya'da?
Valla genelde ilk geldiğimde hasta oluyorum.
Bir hava değişikliği oluyor değil mi?
Hava değişikliği bir çarpıyor. Bu yıl da mesela yeniden geldim. Yazın elli derecelik Mardin'den sonra buraya geldim bir eksi beş on. Bir çarptı beni yine bu yıl. Ama sonra beş on gün sonra geçiyor, bir şey kalmıyor.
Normal. Evet. Dolabına bakabilir miyiz?
Aha, bakabilirsiniz tabii.
Çok önemli değilse. Dolap. En çok saç tava yapıyorsun. Değil mi? Bize saç tavanın bir tarifini ver ya. Saç tavanın püf noktalarını anlatabilecek misin bize?
Vallahi püf noktası özellikle eti güzel pişirmek. Biberini güzel pişirmek. Domates.
Oo, biber domates bayağı var arkadaşlar.
Ha, evet. Tam saç tava zaten <laughs> bu modülü.
Oy. Biber domates güzelmiş. İyi.
Ondan sonra kahve yapmayı falan çok seviyorum. Ondan da süt bayağı.
Bayağı süt var. Sen kahve, saç tava ilerliyorsun.
Ee,
Burada bir tane bulaşık makinesi var.
çamaşır makinesi var. Bulaşık fırın var.
Çamaşır, bulaşık.
Bulaşık var.
Bulaşık ve çamaşır var. Şöyle.
Aynen. Süper, harika. Bizi bir sonraki odana götür. Yatak odan mı?
Buyurun. Ee, valla banyomuz var. Şeyimiz var. Yat oturma odam var.
Oturma odan var.
Burada çalışma masası var.
Ders çalışma odası. Aynen, burası senin çalışma odan. Koltuk yatağa dönüyor mu yoksa bu şekilde?
Eh, yani yatağa da dönüyor.
Uyu kalıyor musun burada peki bazen?
Vallahi bazen böyle e, şeyde yatak odasında sıkılınca buraya geliyorum, uzanıyorum. Uykum gelince burada da yatıyorum.
Geliyor mu?
Çalıştıktan sonra falan.
Arkadaşların var mı? Gelip kalan var mı burada arada?
Yani arkadaşlarım da geliyor gidiyor. Bu, bu yıl işte daha yeni geçtim. Bir ayım falan doldu. Ondan dolayı daha çok fazla ziyaretçi gelmedi ama işte yakında ailem gelecek. Arkadaşlarım gidiyor geliyor. Bu şekilde.
Süper. Harika. Burada ne var? Bu dolap.
Burası da işte dolap, genel eşyalar ve eşyalar.
Açabilir miyiz? Oba. Mont falan asıyorsun buraya. Kılıfların falan var burada. Ütün var orada. Şöyle diğer odana geçelim.
Buyurun.
Öğrenci evi Moskova'da. Ne kadardı buranın fiyatı?
Buranın fiyatı altmış bin.
altmış bin ruble. Normal mi altmış bin ruble sence?
Moskova için normal. Çünkü Moskova öyle bir yer ki mesela stüdyo, yani tek odanın içerisinde bütün her şeyin olduğu evlerde bile elli altmış bin rublelik o evler olabiliyor, o kadar ağır olmaz.
Rusya'da registrasyon problemi var. Ev sahibini yapıyor mu?
Çok fazla problem. Zaten ev ararken özellikle ona dikkat etmek gerekiyor. O yüzden ben bir ay boyunca ev ararken ki en çok problemlerimden birisi de registrasyaydı. Aynen, bu ev sahibi yapıyor.
Şanslısın.
O sayede biraz bir rahatsız yani.
Aynen. Bu yatağı.
Hı hı.
Düzenlemedin değil mi biz geleceğiz diye?
Ha, yok ya, klasik dolap.
Düzenli bir insansın zaten ya. Tatlı Muhammed, Muhammed'imiz bak, Mustafa da demiyorum.
<laughs>
Harika bir insansın. Şöyle bir dolabı var arkadaşlar. Çok göstermeyelim. Özel eşyalar olabilir. Buradan da şeye geçelim. Yani ev bu kadar arkadaşlar. Daha ne gösterilir bilmiyorum.
Banyoya da bakabilirsiniz.
Banyosu burada. Tuvalet de burada. Şöyle bir klozet şurada.
Hı hı. Bak.
Bu küvette değil mi bu arkadaşın adı?
Aha. Biraz bir değişik.
Küvet. Aynen şu şekilde. Bence gayet iyi bir öğrenci evi için.
Burası ayakkabılık, biraz değişik bir dolap. Şöyle açılıyor. Şu şekilde.
Aha. İyiymiş. İyi, güzel. Harika.
Bu şekilde bir evimiz var.
Ee, videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. İyi günler arkadaşlar.
Kendinize dikkat edin. İyi günler. Rusya'ya bekliyoruz hepinizi. Özellikle Moskova'ya.
Aynen. Eğitimle kalın arkadaşlar.